İş dünyasına hoş geldiniz. Evet, sektörler özellikle 2021'i nasıl geçirdi? Yılın riskleri neydi? Fırsatları neydi? Bu fırsatlar nasıl üretime döndürüldü? Tüm bu ayrıntıları konuşmak üzere ilk konuğum Tüm İç Giyim Sanayicileri Derneği Başkanı Nazım Kanpolat bizlerle birlikte. Sayın Nazım Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Pelin Hanım. Teşekkür ederim.
Evet, şimdi yılın son haftasına girerken özellikle sektörel bazda yine bilgilendirmek için 2021 yılı için sektörünüz nasıl geçti?
Sağ olun.
Risklerimiz nelerdi? Fırsatlarımız nelerdi? Bu fırsatları nasıl kullandık? Tüm bu ayrıntıları alalım ilk önce.
Evet, peki Pelin Hanım, şöyle söyleyeyim. Biz İç Giyimciler Derneği olarak 500'ün üzerinde sanayiciye hitap eden bir derneğiz. Tüm Türkiye'de, yakında inşallah Türkiye adıyla da bu işi, derneğimizi taçlandıracağız. Şimdi şöyle söyleyeyim, 2019 yılında başlayan pandemi süreciyle biliyorsunuz evden kapanmalar ve birçok dünyadaki etkileri nedeniyle ihracatımız tabii ki haliyle tüm sektörlerde olduğu gibi düşmüştü. Fakat 2021 yılına geldiğimiz bu süreçte dünyadaki özellikle konteyner üzerine, nakliye lojistik üzerine olan kriz nedeniyle yakın coğrafyadaki tüm ülkeler özellikle en büyük üretici olan Türkiye'ye yönelmeye başladılar. Dolayısıyla krizle başlayan ve sektörü gerçekten zora sokmak için bir dönem zora sokan bir dönemi açıkçası 2021 yılı itibariyle, sonu itibariyle çok başarılı bir ihracat ivmesiyle yılı taçlandırıyoruz. Şöyle söyleyeyim, dünyadaki 35 milyar dolar olan iç giyim ticaretinin %2'si olan 670 milyon dolarla 2020 yılı bitirmiştik. Fakat 2021 yılının sonuna geldiğimizde bugün itibariyle 900 milyon dolara dayanan ihracatı konuşuyoruz. Bu demek ki 2019 ve 2020 üzerine böyle bir orantılarsak yaklaşık %31'e varan bir artış söz konusu. Şu anda tüm kapasitelerde iç giyim camiasında sanayicilerimiz, fabrikalarımız %85'lere varan maksimum kapasiteyle çalışmaya başladılar. Fakat tabii bunun yanında bazı dezavantajlar da yaşadık bu 2020 yılında. Bunlar nedir? Her sektörde olduğu gibi ham madde krizi yaşadık. Yani dünyadaki pamuk fiyatlarının artışıyla birlikte Türkiye'de de pamuk fiyatları inanılmaz boyutlara geldi. Hatta fiyatları bırakın artık paramızla ham madde bulamaz hale geldik. Dolayısıyla sektörde bu bir zorluk yarattı. Şimdi yeni yeni bu zorluğun üstesinden gelmeye çalışıyoruz. Bu krizde inşallah önümüzdeki yıl tamamen bitmiş olursa, normal fiyatlara ulaşabilirsek eğer ham maddede Ben inanıyorum ki önümüzdeki yıl biz bu 1 milyar dolara varan ihracatımızı 1 milyar 200 milyon dolar seviyesine çekeceğiz. Dolayısıyla bizim açımızdan baktığınız zaman 2021 yılı gayet başarılı geçti. Pelin Hanım.
İhracat pazarı anlamında ihracatta çok ciddi bir rakamdan bahsediyorsunuz aslında ama bölge olarak birazcık daha ayrıntı verecek olursak Türkiye'nin iç giyimde ihracatı hangi pazarları hedef alıyor?
Şöyle söyleyeyim, bütün yakın coğrafyadaki tüm ülkelere aslında biz ürün satıyoruz. Hatta bizim Yeşildirek bölgesindeki üreticilerimiz kendi markalarıyla son 10 yıldır özellikle kendi markamızla satar hale geldik. Yakın coğrafyadaki, yani uçuş mesafesiyle uçakta 2-2,5 saat mesafedeki tüm ülkelere aslında biz kendi ürünlerimizi kendi markalarımızla alıyor ve satıyor durumundayız. Bunun yanında tabii Avrupa pazarı bizim zaten vazgeçilmez, öteden beri yaptığımız pazarlarımızdan, ana pazarlarımızdan biri. Şöyle baktığınız zaman da 2021 yılında özellikle Polonya ve BAE, yani Birleşik Arap Emirlikleri bölgesine %100'ün üzerinde bir artış söz konusu bu yıl itibariyle. Amerika Birleşik Devletleri, Fransa, İtalya gibi ülkeler de yine arkasından gelmekte, %50'nin üzerinde bir artış söz konusu bu ülkelerde. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde de yine bu saymış olduğumuz ülkelerde özellikle Arap coğrafyasında ihracatımızın çok daha fazla artacağını öngörüyoruz. Tabii ki Amerika zaten bizim hedef pazarlarımızda. Bunun yanında bizim yine önümüzdeki yılda 2022 yılında ana pazarlarımızdan birisi de inşallah, daha doğrusu hedefe aldığımız pazarlardan birisi de çok bakir olan bir pazar, Avustralya pazarı. Avustralya pazarını da biz önümüzdeki dönem hedeflerimiz arasına koyduk. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde de bu bakir ve zengin bir pazar olan Avustralya pazarına da inşallah sadece iç giyim değil, tüm hazır giyim sektörleri olarak da inşallah bu bölgeye de artışlarımız devam edecek. Dolayısıyla bu coğrafya bizim için önümüzdeki dönemde çok önemli olacak Pelin Hanım.
Evet, özellikle şunu da sormak istiyorum. Asgari ücret kararı ile birlikte yani istihdam, sektörün istihdam boyutu içerisinde asgari ücret ne kadarlık bir yer kaplıyordu? Sanıyorum ki çok büyük bir bölümünü kapsıyor. Burada maliyetlere olan etkisini şöyle bir özetleyecek olursak.
Ya şöyle söyleyeyim, her zaman bizim konfeksiyon sektöründe istihdama dayalı maliyetler bizde ortalama %20-21 ürün bazında bunu eğer bölersek %20, %25 gibi bir insan maliyeti, işçilik maliyeti bizim ürünlerimize her zaman yansımaktaydı. Dolayısıyla bu önümüzdeki dönemde de bu şekilde devam edecek. Asgari ücretin bu seviyelere gelmesi gayet bizim açımızdan da memnuniyet verici. Çünkü çalışanlarımız da mutlu olmalılar ki, standartlarını koruyabilmeliler ki biz de o insanlarla, çalışanlarımızla, iş insanlarıyla mutlu bir şekilde bu işi sürdürebilelim. Biliyorsunuz bu anlamda insan kaynağı açısından Türkiye gerçekten önemli bir ülke, sanayisiyle güçlü bir ülke. Dolayısıyla insan gücünü doğru bir şekilde kullanabilirsek ve insanlarımızı hayat standartlarını gerçekten geçinebilir standartlarda tutabilirsek bu herkes açısından da çok mutlu edici bir durum olacaktır. Dolayısıyla şu andaki asgari ücretin bu seviyede olması hazır giyimciler, iç giyimciler açısından gayet memnun edici bir seviye.
Peki şunu da masada bulunduruyor muyuz? Yeni varyant endişesi 2022'de ne kadar biraz da göz önünde tutuluyor? Yani tedbirler bağlamında kaçıncı sırada? Onu da sormak isterim. Buna dair önlemlerimiz var mı?
Ya şöyle söyleyeyim, tabii ki bu dünyanın aslında baştan beri konuşulan şeyler. Yani bu artık dünya bir grip gibi alışmamız gereken bir hastalık diyelim. Yani dolayısıyla bugün gribe ve diğer hastalıklara, diğer bütün virüslere alıştığımız gibi buna da alışıp bununla yaşamaya mecburuz.
Evet.
Pelin Hanım. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde de bunu ilk dönemdeki gibi çok korkuyla karşılamak aslında çok doğru değil. Yani biz bununla yaşamaya alışacağız. Bakın ben kendim 3. aşımı da oldum. Dolayısıyla aşımız olacağız. İnşallah önümüzdeki dönemde bu ilaç da geliştirecektir diye umuyoruz.
Evet.
Dolayısıyla önümüzdeki dönemde biz bunu çok belki önümüzde bir ay, 2 ay gibi bir zaman zarfında kışın tabii griple karışımıyla birlikte bu virüs daha fazla etkili oluyor. Ama ondan sonraki süreçte inşallah ben bunu çok tehdit olarak görmüyorum.
Evet.
Ve biz bunu çok arka sıralarda tutuyoruz. Yani ilk gündem maddemiz aslında Covid değil.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Nazım Kanpolat aktarmış olduğunuz bilgiler için diyerek bu kez diğer bir sektöre geçiyoruz. Mobilya sektörüne geçiyoruz. Türkiye